Tatam mı? Buyurun.
İstersen nohutlarının altını koy ikişer tane atalım.
Buyurun. Tamam.
Yok istemez bu be. İyi ben bıraktım.
İyi bak bakalım nasıl rahat ediyorsan.
Şu dursun orada bir şey olursa yaparım.
Tamam hadi. Merhaba. Evet, tarhanayı serdim. Tarhana videom ayrı. Kendi başıma tarhana yaptım. Videosu yayındadır veya yayında olacaktır. Neyse, yayındaysa ilk yoruma sabitlerim. Şimdi ne yapıyorum? Turşu yapıyorum. Bugün kaç kilo olduğunu bilmiyorum. Biberiye aldım. Biberiye turşusu yapıyorum. Biraz önce Sergül vardı. Sağ olsun sarımsakları soydu ve gitti. Şöyle salatalık turşusu yaptım. Şu kadar. 2 kavanoz. 2 tane arttı. Bunu biberle karıştıracağım. Ve bu da daha önce yapmış olduğum kornişon turşusu. Kavanozlarda da var turşularım. Ama yapıyoruz ve yiyoruz. Kışı bekleyemiyoruz maalesef. Şimdi burada biberleri yıkıyorum, süzüyorum. Ve burada daha yapacağım bunları, domates var. Domates turşusu yapacağım. Şöyle gök domatesden, olmamış domatesden çok severim. Bakın turşularımı göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi biberiye turşusu çok güzel. İlk defa biberiye turşusu yaptım ve heyecanlıyım. Salatalıklar, kornişonlar, turşularım oldu. Oldu dedim yani, bitirdim. Domates kaldı. Ona da yarın şey alacağım. Kap. Çünkü kalmadı. Artık konuşamıyorum. Çok uykum geldi. Çok uzun sürdü ve şu an eldiven takmama rağmen parmaklarım yanıyor. Ama buna değer. <laughs> Ama çok yanıyor. Bu avuç içlerim, parmaklarım, kısacası ellerim yanıyor. Olsun. Bugünün turşuları ve ben şimdi hızlı bir şekilde yatağa gitmek istiyorum. Uyumak istiyorum. Sağlıkla, mutlulukla, afiyetle yiyelim inşallah. Merhaba. Turşular bitmiyordu pazardan. Gördüğünüz gibi süs biberi aldık. Bir çuval 8 kilogram geldi. Şimdi anneannemle birlikte hem anneanne turşusu hem de benim turşu mayasıyla hazırlayacak olduğum salamura suyundan turşu yapacağız beraberce.
Probiyotik.
Anneannem şimdi oturuyor arkada. Ben burada biberleri yıkıyorum. Yıkadıklarımı götüreceğim. Anneannem saplarını kesecek ve turşuya başlamış olacağız. Ve bu işte biberimiz, acı biber. Çok güzel ama.
Oturayım yere şey.
Anneannem de yere oturmak istedi. Niye oturmadın masaya?
Otur otur belim ağrıyor.
Değil mi?
Yerde daha rahat berber diye yapıyor.
Yerde yapıyorsun. İyi.
Hem yapması güzel oluyor öyle.
Değil mi? Getireceğim şimdi. Sırtına da bir yastık getireyim.
Yok fark etmez.
Rahat rahat otur. Altına koydu da sırtı boş.
Altını da koydum.
Hemen getireyim.
Altını koydum.
Tamam. Buyurun.
İstersen nohutlarının altını koy, ikişer tane atalım.
Buyurun. Tamam. Evet. Anneannemin elinde cezveyi görüyorsunuz. Şöyle. Turşu suyumuz hazır. Gördüğünüz gibi turşular da hazır. Burada da var. Anneannem suyunu hazırladı. Eline koluna sağlık.
İşi bitti.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi doldurmaya geçiyoruz. Bir cezve yardımıyla dolduracağız. Bu turşulara nohut koyduk. Ben sarımsak koyuyorum. Bunlar nohutlu. Haydi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah kulü iyiliğimi nasip etsin.
Amin. Bu suyun içinde ne kullandık? Şöyle kaya tuzu kullandık. İyi su kullandık. Sirke, elma sirkesi miydi bu?
Elma.
Elma sirkesi kullandık. İyi su, elma sirkesi, su.
Tuz.
Bu anneannemin tarifi. Ha, bir de tuz. Ve içine de sadece nohut koyduk mayalaması için. Bu kadar.
Bu kadar.
Anneannemin ellerine, kollarına sağlık. Herkese merhaba. Evet, Ender'le beraber bahçeye gidiyoruz. Hatta geldik, bahçedeyiz. Ve bakar mısınız kabaklarımıza? Şimdi olanları kesecek Ender.
Şöyle.
Çok güzel oldu. Bir bakın bakalım sizler de. Bakar mısınız? Bir tohum bize, ya yok kaç tohum? 4 tohum ektik. 4 tohumdan 2, 3, 4, 5 tane, 6 tane koca koca kabaklarımız oldu.
6 olacak. Belki 8 olacak.
Belki 8, belki dışarıda da var. Doğru. 9, 10 olabilir. Tabii Japon kabaklarımız da vardı. 1-2 tane oldu onlar. Bakar mısınız? Bu yeni olan ve ya şu kadarcık alanda 4 kökle olanlar. Bir de yani kaç tencere kabak çiçeği dolması yaptık. Bu da diğer kabağımız. O kadar güzel oldu ki size anlatamam. Çok güzel.
Bunları böyle kesiyoruz.
Evet.
5-6 ay duruyor. Bak bak bak.
Evet. Aa, bir daha geliyor. Aa, bebek, şimdi gördük bunu.
Bunu şimdi gördüm.
İnanamıyorum. Hoş geliyorsun bebeğim.
Ay, bir de şu var. Bu da sonradan gelen bebeğimiz büyüdü.
Ben sana sürekli ne diyorum? Hayatım artık vermeyecek herhalde bir kabak, sulamayacağım artık bunu diyorum. <laughs> Dedikçe her gün yeni bir kabak çıkıyor.
<laughs> Diyor yerini boşaltalım. İşte çiçek şey kasım patı dikeceğiz falan. Dedikçe veriyor. Sağ olsun, var olsun. Bakar mısınız? Bu da sonradan gelen. Ay bebeğim benim. Neredeydi ya? Bak yine yerini kaybettim.
Burada.
He?
Burada. Bak şurada da ufacık bir tane var ama o düşer büyük ihtimalle.
Öyle diyen yaşıyor ama biliyorsun.
Aynı şeyde iki tane olmuyor sanırım.
He. Dışarıda da var. Dışarıda bir mi iki mi?
İki tane.
İki tane de dışarıda var.
Onlar da bundan biraz daha büyük.
Hay Allah'ım ya. Ender, bir bal kabağı tohumlarını karıştırdım. Bir sürü bal kabağımız oldu.
<laughs> Evet. Ama bu kabaklar da 10 tane Japon kabağı ediyor bir tanesi.
Evet, bir tanesi 10 tane kabak yapıyor.
Daha bereketli.
Evet, bu çocuklara yemek yapıyorum bunlara. Yemek, ondan sonra anneanneme çorba, Ender'e tatlı. Bayağı güzel kullanıyoruz.
Bak Japon kabağı da büyüdü.
Burada da var Japon kabağımız ama tabii biraz geç kaldık onu dikmekte. Ekmekte pardon, tohumu. Bakalım verirse verir. Karanfillerimiz gördüğünüz gibi.
Bir tanesi bak tomurcuk yapıyor.
Şöyle yapalım. Yapıyor. Tekrar ah. Zaten çok şey değildi. İyi değildi. Şöyle kafalarını kopar demişti aldığımız çiçekçi bana. Tekrar gelir. Gerçekten de kopardıkça geliyor kafalarını. Burada biberimiz burada. O da bayağı bir çıktı. Bakar mısınız? Üzerinde tohumluklar var. Şöyle. Ay Ender bakar mısın?
Evet, gördüm ben onları.
<laughs> Ay çok güzel biberler. Şurada bakın, bu artık tohum olmuş. Götüreceğim mi bu tohumdan?
Yok hayatım, çok farklı var.
He. Bakar mısınız? Ay bunları toplayalım da akşam yemeğinde yiyelim bari. Bir avuç var.
Olur olur.
Çok tatlı. Ve gel hadi bahçeye gidelim bari. Merhaba kızım. Ağaçta kedimiz var. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kedi. Ayva ağacımız.
Otur otur da şurayı.
Evet, nerede kalmıştık? Kediciğimiz. Gördüğünüz gibi. Bu ayva ağacımız. Ayvalar var üstünde. Şey yapıyordum ya, ayva çiçeği kaçmış.
Yaz mı gelecek?
Yaz mı gelecek? Arkasındaki mandalin çok güzel oluyor. Bunun mandalini çok güzel oluyor.
Evet.
Bu ağacın mandalin ağacı. Şu anda mesela şey gibi oldu bunlar. Bodrum mandalinası gibi. Pazarda 10 lira bunun kilosu bunun şu anda. İsterseniz yenilebilir. Bakın şöyle içi de gayet güzel. Mandalinamız zaten. Ah, üzümlerimiz. Bakar mısınız? Ender.
Gördüm gördüm.
Bak üzümler, asmamız çok güzel oldular.
Daha yeni çıkanları da var baksana.
Nerede?
Burada.
Evet.
Balkonda var.
Evet. Ve
Domates. Kendiliğinden burada domates çıkıyor mu?
ama vermedi, evet. Kendiliğinden çıkmış. Belki burada yemek yerken çekirdeği falan hani düştüyse. Ama vermiyor arkadaşlar. Burası kümesmiş. Ama hani bizim tavuk ne bileyim kuş olmadığı için bazı komşular kuş bakıyor mesela bahçesinde. Ne, keklik mi onların adı?
Evet.
Yumurtası oluyor. Satılıyor.
Keklik bakan var. Kaz bakan var.
<laughs> Evet. Biz bir şey hani olmuyor bizim çocuklarla. Bir de zor tavuk, biz Antalya'daki evde denemiştik.
Bu mandalina niye iyi oluyor biliyor musun? Hayatım altı çapalanıyor ya <laughs> çocuklar tarafından.
<laughs> Evet. Evet evet, suyunu çok güzel oluyor mandalin. Bir de altı da çapalanıyor gördüğünüz gibi. İşçilerimiz Fox, Kobe ve fındık bile öyle bir kazıyor ki size anlatamam.
Evet.
Yani enerji atıyorlar. Ve o yüzden güzel oluyor burası. Bu asma da coştu mesela. Hep çocukların sayesinde coştu onlar bence. Ha, bu asmayı böyle yapmıştık. Bakın bu şekil oldu. Ve Washington değil mi? Washington portakalımız bakın bir tanesi olmak üzere.
Aa, ne kadar sararmış bak.
Bir sürü de.
Ah koptu.
Aa, olsun.
Nasıl yiyelim bunu bari.
Bayağı var üzerinde, değil mi?
Evet. Bu sene güzel.
Bunu eniştem budamıştı.
Evet.
Ya, biraz geç kalmıştık budamak için ama yine budamıştı. Bu sene vaktini biliyorum, söyleyeceğim ona. Bu sene daha erken budanacak. Belki seneye daha çok verecek.
Bir de o budanması gereken vakitte yasaklar vardı ya, pandemi falan.
Evet, o yüzden geç kaldık. Eniştem gelememişti, doğru. Mart, Nisan mı gibi bir şey. Yani birazcık geç budanmıştı.
Şubat gibi falan herhalde buralarda.
Hı hı. Evet, portakallarımız. Yürüyelim bakalım.
Yürüyelim. Burada Melisa çiçeğimizi de açtı. Yani
Babaannemin ev hediyesi çiçeklerden bir tanesi Melisa.
akşam açıyor tabii.
Bu da benim canım biberiyem. Çok seviyorum biberiyeyi. Bu bilmiyorum, sukulent ailesinden bir şey. Aloe vera da olabilir ama değil. Hildişah ne kadar büyüdü bakar mısınız? Bahçe biraz pislendi bu arada. Yapraklar, şeyler bir yıkanıp temizlenecek. Ender gidiyor yarın Trabzon'a.
Bir de caddede çok çalışma oldu bu sene. Toz, toprak.
Evet, belediye çok kazıldı cadde.
Kaldırım taşı döşendi, bir daha kazıldı, su aktı.
Evet, evet. Daha hala tam bitmiş değil. O yüzden bayağı bir pislendi ama yaprak çöpü de var.
Zaten yavaş yavaş da artık bahçede
İçeri geçeceğiz. Ama tabii geçmeden yani geçtikten sonra ya da bir süpüreceğim buraları. Ender yarın Trabzon'a gidiyor. Ben artık bahçeyi süpürürüm. Evi temizlerim. Kışlık moda geçiririm. Bu da mandalina ağacımız.
Bu mandalin de yani bu sene biraz şey, bu mandalin sararmaya başladı. Kuruyacak gibi ya da bilmiyorum.
Bunu acaba asma sarıldı ondan mı?
Ama o da olabilir.
Aynı kökte ya, ne bileyim. Ama öbürü de aynı kökte.
Bu da şey portakal. Değil mi? Bu portakaldı.
Portakal evet.
Portakal gördüğünüz gibi. Onun üstüne de yani geliyor şeyler.
Cinsi farklı biraz az geliyor.
Ve benim canlarım, kaktüslerim gördüğünüz gibi burada yerlerini sevdiler. Bakar mısınız bahçe çöpüne, yani şey yaprak aslında onlar. Biz böyle şuradan bir başlanıp süpürülecek. Böyle ağaçların uzak olduğu yerler böyle idare eder ama yaprakların olduğu yerler biraz şey. Evet, bu da Ender'in barbeküsü yaptı.
Biraz burada kalmış. Hadi
Hadi gidelim içeri.
gidelim bakalım. Bak şurada var üzümler iki tane gördün mü?
Yürüyelim arkadaş. Evet, orada da var üzüm.
Seneye şunların dibindeki asmayı bu balkona, bu pencerelerin oraya sardıracağım.
Hı hı.
Burası tamamen gölge olacak.
Evet.
Hem gölge olacak hem.
Öyle planlarımız var ama bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım. Evet.
Ballarım, ballarım kaymaklarım.
Çocukları da görmek istiyorsunuz. Onları da göstereyim size.
Hobi. Gel kızım.
Kobe.
Gel bak ne var burada.
Heh.
<laughs>
Kobişko. Ne yapıyorsun kış? Ne yapıyorsun sen? Anam fındıkçı geldi. Fındıkçı, fındıkçı, fındıkçı. Fındıkçı, fındıkçı, fındıkçı. Ne yapıyorsun? He? Annesi. Bakar mısınız?
Bayılıyor böyle sevilmeye, karnının okşanmasına. Değil mi kızım?
Kızımı da seveyim. Ah. Kızımı da seveyim. Kızımı da seveyim. Taranacak çocuklar. Taranmaları geldi. Şu bahçede onları güzelce tarayacağım. Tırpanlayacağım. Tımarlayacağım. Güzelce tımarlanacaklar. Kışa hazırlanacaklar.
Hayatım bak ne güzel kurdu patlıcanları.
Ha evet, dün de anneannemle bu patlıcanları yani vardı kaç? 2, 4, 6 adet buraya koydu anneannem. Çok güzel oldu. Biberleri bir de şöyle denemek istedim. Şöyle bir biberimiz var. Şöyle biraz ayıralım onları. Ama bak çürüyor bu biberler, görüyor musun? Bak çürüyor.
Evet. Aynen.
Bu biberler olmuyor.
Herhalde mevsimle alakalı bir durum da o da.
Evet. Evet. Böyle işte. Burada da kabağımız var. Şimdi eve gidiyoruz.
Bakınıyorum her an bir şey çıkabilir <laughs> yerlerden. Sen şunları al dedim.
Evet.
Ben kabakları alayım.
Neyleri? Aa doğru. Ben onları unuttum bile. Bakar mısınız kabaklarımız? Çok güzeller. Dilim dilim çok da güzel kesiliyor. Ah yavaş ver. Fındık bana vurdu gitti. <laughs> Ver portakalı istiyorsan. Hadi bakalım. Kabakçı geldi hanım. Yine sor annene de onu da götür istersen kabak.
Sorarım
He. Trabzon'a giderken kabak da götürsün. Sarımsaklarımız da Kastamonu sarımsağı. Dün aldık. Çok güzeller gerçekten. 25 liraydı kilosu. Tozlanmışlar. Bakar mısınız, yolun tozu hep şeyde, kabaklarımızda. Neyse hadi bakalım. Taşköprü sarımsağı. Fox geldi. <laughs> Dedik ki neredeydin sen? Fox gel. Seni çekemedik. Merak ederler, sorarlar seni dedik. Gel seni de bir görsünler dedik. Zorla geldi. Allah'ım ya Rabbim, sen ne yapıyordun yukarıda ya? He? Kız. Hoş geldin tekrardan. Hadi bakalım Fox. Koş.